Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına ben niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin bakalım neler söyleyecek bize fincanımız, hep beraber dinleyelim diyorum. Tabii ki de uyan sizin, uymayan evrenin olsun enerjisiyle dinleyin diyorum arkadaşlar, her zaman olduğu gibi. Ben de tabii ki de hani hepimiz sınanan, hayatındaki mücadelelerle uğraşan kişiler olarak arkadaşlar, hani uyan sizin olsun, uymayan evrenin <clears throat> diyerek dinleyebilirsiniz. Pozitif enerjim bakalım bugün bize ne mesajlar verecek. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra şöyle gördüklerimi aktaracağım. Ayna tutmuşsunuz kendinize. Bir iyi bir kötüyüm diyorsunuz. Bugün sizi görenler oh dertleri bitirmişsin diyorlar. Ertesi gün bir bakıyorsunuz ki dibe vurmuşsunuz. Allah'ım ben ne yapayım der gibi bir isyan. Çok haklı olarak bir isyanınız var arkadaşlar. Şöyle söylemek istiyorum. İki kişi ayaklarınıza dolanmış. Bu iki kişi, iki evladım, iki eşim, işte hani eşim, annem, babam, ailem, biri biri işte ya da iki köklü iş arkadaşım. E, kafanızda bir, iki, üç parça konu var. Alacak parçaları, parça parça alacağınız paralarınız diyebilirim. İş konusu olarak vermiş daha çok. Yani ben sanki sizin burada önce bu e, işte tazminatımı alayım, sonra burada bir birikmiş e, kıdemimi alayım, oradan da bu paramı alayım, ondan sonra da çıkayım diyorsunuz. Öte yandan da işte evlat, iki evlat ama ben çıkarsam ne olur ki der gibi ayaklarınızdalar zaten. Şimdi kafanızda ciddi bir mücadele vermişsiniz. Bir yol açılmış bu mücadeleyle alakalı. Hani hep derim ya arkadaşlar, umulmadık anda bir parlama. İşte burada da öyle olmuş açıkçası. Hiç ummadığınız bir zaman diliminde aslında bir kapı açılmış. Bu kapının sonu da hani haksızlıktan ziyade şeye gelmiş olarak görünüyor. Hmm, ne diyelim ona? Gerçek manada hak yerini bulacak diye ya imza attınız ya da bir mücadeleye girdiniz. İki kişisiniz bir yerde, bir kişi kapınızı çalmış. Yani aslında karı koca bir evdeyken e, tanrı misafiri gibi, hayatınıza tanrı misafiri gibi ya da işte iş durumundan bir yeni giren biri olsun bir çalışma hayatınızda birileri yeni girmiş iş yerinizde. E, hiç ummadan diyor ki bana bunu yapar mısın? Normalde yapmayacak olduğum bir şey. Son yirmi günün ciddi büyük sıkıntılardasın. Önümüzdeki bir ay kadar daha devam edecek bir döngü içerisindesin. Ne diyorum burada? E, şimdi buradaki sıkıntıya baktığım zaman e, bayağı para, iki parayı bölmeye çalışıyorsunuz.
Yok, sizin üç tane para konunuz var anladığım kadarıyla. üç rakamı da zaten burada. Aha, otuz dört yazıyor. Son otuz dört yani ki bunun diyeceksiniz ki arkadaşlar size bir süre verdilerse kum saati çıkmış. Sana iki hafta mühlet. İyi ama o iki hafta sarkacak. otuz dört rakamı tamamen kum saatinin yanında. otuz dört T L, otuz dört yaşında, otuz dört gün, üç dört aya bilmiyorum, belki de üç dört aylık bir mevzu. Ama son bir ayı ciddi müthiş sıkıntıda çıkmış. O yüzden size şu kadarını söyleyeceğim. Ee, üç dört olarak vermiş burayı zaten. Birisiyle verdiğiniz mücadelede ağız ağıza bu e, iki parayı bölenler için konuşuyorsunuz. Yani ben alacağım ama şu şunu böldü diye. Yani babanızla amcanız, örnek vereceğim baba amca olarak. Ee, biri büyük para almak istiyor, biri küçük. Yani biri büyük almak istiyor, paylardan biri büyük almak istiyor, maaş büyük alınacak falan gibi düşünebilirsiniz iş yerindeyse de. Siz de buna istinaden iki kişi konuşmaya başlamışsınız. Şimdi burada konuşmalar ne işe yarayacak? Çok büyük e, şeyler, kozlar paylaşılacak. Ok yaydan çıktı dediğiniz bir konuyla mücadele haliniz var. Beklediğiniz bu hafta peş peşe alacağınız haberleriniz var. Yani önümüzdeki hafta için ufak ufak haberleriniz var ama hani bu olay ne olur diye virgül koymuşsunuz. Parayı bölüşmeye çalışan ve birisinin net haksızlık yaptığı. Yani bu bölüşmeye çalışılmışlık para dedim ama mesela atanacak müdürünüz belki, bilmiyorum. Biriyle küssünüz. <clears throat> Biriyle yollarınızı ayıracaksınız. Olmaz, net ayrı düşünüyor. O iki kişinin, o iki kişiyi düşünüyor yani sizi değil. Şöyle sizden arkasını dönmüş iki evladını düşünen birisi. Senin haricindeki düşündüğü iki kişi var o. Kendinizi kanıtlamak zorundasınız burada bu işlerde. Sizin mücadeleniz tek kalıp kendiniz bir şeyler yapmak. Çünkü yanınızdaki insan sizi yarı yolda bırakır arkadaşlar, söyleyeyim. E, bayağı da iki kişi için zaten bırakma planları yapacak. Siz şimdi önümüzdeki hafta bir konuşma yaptıktan sonra yol ayrımına geliyorsunuz. İşten ayrılmak, kişiden ayrılmak, e, bu konudan ayrılmak, beni artık buradan <coughs> ekarte edin demişsiniz. Maalesef Aralık sonuna kadar devam edecek bu döngü. Bayağı Kasım, Aralık ayınız inanılmaz mücadeleyle geçiyor demek. E birisi sizi öyle bir, bak şimdi. Önce birisi arkasını dönecek. Sonra da o birisi, aynı birisi sizi iki hafta içerisinde tekrardan kapınızı çalıp sanki hiçbir şey olmamış gibi Bir şey isteyecek ya da bir şey söyleyecek. Siz böyle biri arkanızdan tutuyor, aman sakın bak dalma. Ya bayağı sizi öfkelendirecek ve siz ona dalmak isteyeceksiniz ki bu kişi sizi tutmaya çalışıyor. Siz bunu böyle <clears throat> hala size gelirken bile arkasındakilerini düşünerek geliyor. Ne yüzle geldin diyorsun ya. Sen zaten yolunu seçtin. Ben burada emek vereceğim diyoruz. Para emeği veriyorum ben. Sen hangi yüzle benden bir şey istiyorsun diyorsunuz. Biri de zaten tutmaya çalışmış. Nasıl örnek verebilirim? İş hayatınızdan örnek verecek olursam. Hem sizinle beraber mesaiye kalmamış, hem de benim hani mesai param diyor yani. Hani haksızlığın da bu kadarı pes diyorsunuz gibi çıkmışsınız orada. Şimdi burada Allah'tan sizi ciddi birisi tutacaktı. Siz burada artık yeni bir sayfaya doğru ilerliyorsunuz. Yanınızdaki insan hala tanıdığınız birisi. Siz yeni sayfayı var olan kişiyle açacaksınız. Aralığın sonunu bulur. A harfli bir insan var. Çok plan program var kafada. A, E, M harfleri indeki kişiler ile özellikle aralığın yirmisinde bir konuşma, bir şey var. Ne diyelim ona? <clears throat> E, konsey toplantısı gibi çıkmış. Sizin kafanızda parasal konuyla alakalı ikinizin çıkarı için, iki kişinin çıkarı için bir plan var. E, karşı taraf ise e, kafasının arkasıyla düşünüyor. İleriye dönük değil de daha geçmiş odaklı bir insan olarak konuşmalar yapacak sizinle. Siz aralığın yirmisinde artık hayatınızı yönetmek, yönlendirmek, çizmek, ilerlemek için e, ciddi anlamda bir e, şey yapacaksınız. Mücadele. A, E, M harflerindeki kişilerin de konuşmaları var orada arkadaşlar. Ama şu kadarını söyleyeceğim. Ee, en sonunda çıkan tablo ne biliyor musunuz? Tuhaftır. E, bir kişi parayı kaçırmış gibi şurada duruyor. İki kişi onu şöyle şöyle yapmış. İki sağdan soldan böyle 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 kafasını yiyeceksiniz. Yani hem sizin hem de bu sefer e, ya yanınızdakinin ya da o yanındaki insana da kelek yapacağı için ortaya çıkacağı bir durum ama siz bunu görürsünüz. Evet, Ocak ayı itibariyle müthiş açılacak bir yol var arkadaşlar. Şimdi ben bu yolu şöyle değerlendirdim. Çünkü bir imza atılacak da gidilecek. Yani sizin şirketten çıkmanız olaylıdır. E, bunca insan ortaya bir karışık bir şeyler yaşayacaksınız. üç dört ay süren bir döngü olabilir. Bu aile meseleniz olabilir. Onu bilemiyorum. Ama bir yirmi gündür, bir aydır mücadele yaklaşık Aralık sonuna kadar devam edecek bir mücadele. Hep böyle kapalı arkalar, kapı kap, yani kapalı bir Kapının arkasında, ardında konuşulanlar var. E, bu konuşmalarda sizin canınızı sıkar çünkü zaten çabanız ortadayken insanlar mesaiye kalmayıp da para isteyeceklermiş gibi çiğlik var işin içinde. Bu da sizi çıldırtır diyebilirim açıkçası. Ama günün sonunda şey olacak. E, o birisinin gazıyla gelip de size bunu yapabildiyse iki tarafta böyle bıt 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 bu şekilde gagalıyorsunuz. Bu da hak yerini buluyor. Aslında çektiği, yani yaptığını, hak ettiği muameleyi görecek anlamına geliyor. E, gözler var burada. Hatta böyle çimenin arkasına sinmiş de üstten üstten bakmaya çalışan gözler gibi çıkmış. Siz burada aralığın sonunda birçok şeyi, mücadeleyi kazanmış olurken millet de bakar, ben size söyleyeyim. E, bakar diyorum çünkü gizli bakılacaksınız. Çünkü ne yaptılar, ne ettiler acaba? Dur bakayım ben şunların kazancına. Hani böyle verilerinizi kontrol etmeye çalışacaklar gibi takip edileceksiniz. E, gizli tutabiliyorsanız tutunuz. Çünkü e, kapalı bir, yani çimenin arkasından kamufle etmiş kendisini. Siz anlamamanız için kamufle edilmiş bir e, bakışlar, bir e, şey oluyor gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Hani sanki hmm, veri toplayacaklarmış gibi. Sanki sizin yapmış olduğunu taklit edecekler gibi. Sen sarı tişört yaparsın, çok tutar. O da diyecek ki dur ben de sarı tişört yapayım, çok tutmuş. Oysa ki senin isminle, senin markanla, yani sen kimi taklit ediyorsun gibi. Bununla alakalı olarak şunu da söylemek isterim arkadaşlar. Şimdi özellikle tabağa baktığımda Aralık sonu dedik. Yani Ocak, Şubat, Mart aylarına bakıyor olduğumda e, mişmişler var. Şurayı özellikle şurada bir çirkin yüz var. Dedikodunuz yapılacakmış kısmını ben hallettim. E, şimdi şu kısmı kalmış. Özellikle e, on beşinde aşk var. on beşinde bir kafa dinlemeye gitme var. on beşinde hayatına biri girecek. on beşinde. on beş verdi ve tertemiz bir ilişki kısmı olduğu kesin arkadaşlar. Burada genelde e, kariyer evinizle, rızık kapınızla alakalı bir mücadele içerisinde olacağınızı göstermiş. E, şunu söyleyebilirim. İki kişisiniz. Çok net önünüzde bir yaşlı insan diyor ki evladım ben senden üç yaş, beş yaş, on yaş, elli yaş büyüğüm. E, ve sen bu zehir gibi kafanla geldin, bu işi hallettin. Neyi, e, neyi yapıyorsanız, hangi sektördeyseniz başardın, çözdün, bitirdin, ben sana teslim edeceğim diyor. Ya da iki kişi ortaksanız da iş arkadaşı olduğunuzda düşünürsek siz halledeceksiniz. Size teslim edecek, yani sen daha iyisin deyip kabul eden bir kişinin size el uzatması ve sizin bir şey yönetmeniz, devam ettirmeniz geç çıkmış. Onun dışında da şunu söyleyeceğim. Bu hareket de tabii ki de yine konuşulacak ama e, Kimse de şey yapamayacak yani. Konuşulur ama dedikodunuz yapılır ama e, hak etti ama ya falan diyeniniz de olacağı için çok enerjisel olarak engelmiş gibi durmuyor. Şimdi e, belinizin büküleceği bir Ocak sonu Şubat başı var. Orada görev ya da gerçekten mahcup olmak, yani bu kadar takdir edilmek utandıracak sizi, öyle diyeyim. Biraz beliniz bükülüyormuş gibi öne doğru eğilmişsiniz. Şimdi burada <laughs> ben üç kişinin para alma konusunda hani bıt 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 yapıyordu ya iki kişi birine. Burada da o şekil çıkmış da bence sizin akrabalarınızdan, <laughs> ailenizden hani öz ablasına e, yapacak yapacağını siz ablasıyla beraber o kişiyi bıt bıtlarsınız. Burada aynı görsel yine var. Dikkat etmek lazım. Bir de iş hayatınızda e, plan yap projelerinizi gizli tutun. Anlaşmalarınızı, görüşmelerinizi, iş başvurularınızı, burada herhangi bir şeyi gizli tutun arkadaşlar. Eee on beş veriyor. Siz ayın on beşinde, bence Ocak on beşi itibariyle hayatınızda birçok değişim yaşayacaksınız. Konuşulan kısmı halletmenizden geliyor. Rızık kapınız açık arkadaşlar. İki kişi birisinin teslimiyle iş hayatınızda özellikle rahatlayacağınız bir döngüden bahsetmiş. Sen zaten yaşamışsın yaşayacaklarını. Artık akıllı adımlar atmak istiyorsun. Biraz bekle, acele etme. Ocak on beş itibariyle hayatta birçok şey daha rahat edecek. Şimdi burada ailenizde özellikle yüreğiniz içi dediğim kısımda görüyorsunuz mutluluk. Yani aslında artık zeval gelmez. Sen zaten bıt bıtladığın o iki kişinin birini ekarte etmesiyle yolunu açtın diyor. Şimdi e, ilişki tarafına özellikle bir kart daha seçtiğimde şunu söylemek isterim. Bak, doğru ikilisin, geleceği doğru gören ikilisin. Sen zaten düşünce yapısıyla da doğru, uyumlu, işte hani kafanız aynı, hayata bakış açınız aynı dediğin biriyle beraber alacağın yoldan bahsetmiş burada. Ve de önünüz çok açık, konuşuluyorsunuz. Misler gibi sadece dedikodunuzdan sebep ama. Yani güzel giden bir ikili, iyi bir ilişki, doğru bir arkadaşlık, dostluk, yoldaşlık belki, hayat arkadaşlığı belki ya da aşk, bilmiyorum. Ben sadece görebildiğimi aktarmaya çalışıyorum. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şunu söylemek isterim. İlahi adalet evrende tecelli ediyor. Derdini bilemem, derman olmayı çok isterdim ama belki de buradan tek bir kelimem bile senin hayat bakış açına etki ediyordur. Keza bunu söyleyebildiğiniz için burada konuşmaya devam ediyorum. İyi ki varsınız, eksilmeyin, çoğalın. Gönlünüze, enerjinize sağlık, ruhunuza sağlık. Derdini bilmiyorum ama dermanı Rabbimde. İşte şer sanıyoruz ama aslında hayır olduğunu bize yarın gösteriyor. O yüzden diyorum ki umudunuzu yitirmeyin. Yarınlarınızdan umutsuz olmayın. Çünkü bir kapı kapanır, bir kapı açılır. Ancak bunu bize yarınlar gösterir. Siz de işte bu sebepten dolayı ilahi adaleti teslim ederek arkanızı yaslanın. Çünkü şer sanayabiliriz ama hayırı bize yarın getirecekse Ee, baş üstüne. Çünkü arkadaşlar kimin ne yaptığını bilemem ama zaten onlar ilahi adalet tarafından cezalandırılacaklar. Senin bedduana ihtiyaçları yok. <laughs> Onlar zaten yaşattıklarını yaşamadan göçmeyecekler. Karma yarattılar. Sabır et, bekle ve gör. Nasıl geçmişteki sıkıntının üstesinden gelebildiysen bugünkü derdinin de üzerinden gelebileceksin. O yüzden sadece sabret, ya sabır diyerek arkadaşlar ilahi adaleti teslim edin diyorum. Ee, sağlığınız yerinde olsun, gerisini halledeceksinizdir. Daha öncekilerini halledebildiğiniz gibi. Hastalarımız varsa bolca şifalar. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.